Merhaba arkadaşlar, hepinize selamlar, saygılar. Kanalımıza hoş geldiniz. Evet, Borsa İstanbul'dan, ekonomiden haberlerimiz devam ediyor. Haftanın ilk açılış günü ve endeks, bist100 endeks arkadaşlar 10.000 puanı geçti. Saat 2.00 diyelim, 2.00 itibariyle 10.008 puanda endeks, 10.007.99. Yani tabii her an alta da düşebilir ama endeksin 10.000 puanı geçtiğini gün içinde belirtelim. Saat 12.53'te kamu aydınlatma platformunda arkadaşlar Boğaziçi Beton Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi yeni iş ilişkisini bildirdi. Berko İnşaat Taahhüt Sanayi Ticaret Anonim Şirketi ile Haribo Şekerleme Sanayi ve Ticaret Şirketi'nin fabrika inşaatı işi için hazır beton sözleşmesi imzalanması hakkında. Evet, yapılan açıklama güncelleme, düzeltme, ertelenmiş bir açıklama değil. Berko İnşaat Taahhüt Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi müşteri, hasılat ve karlılığa olumlu etkisi beklenen bir anlaşma olduğu belirtiliyor. Evet arkadaşlar, Haribo'yu biliyorsunuz, Haribo Şekerleme, onların fabrika inşaatı için bir hazır beton sözleşmesi imzalanmış. Proje kapsamında 500 milyon Türk lirası değerinde bir hazır beton satışı öngörülüyormuş. Tabi bu proje kapsamında tutar değişikliği olabilir arkadaşlar. Ancak gördüğünüz gibi Boğaziçi Beton oldukça yine iyi bir anlaşmayı imza atmış. Zaten alanında önemli bir firma ve Türkiye'deki bu büyük miktarlı beton, hazır beton ihtiyaçlarında da ilk akla gelen firmalardan birisi diyebiliriz arkadaşlar. Bu yönüyle de şirketin özellikle yaz aylarında girdiği bir ortamda yeni anlaşmalar ve yeni bilançolarla birlikte daha iyi bir durumlarda olabilir hisse, bu net. Hepinize sağlıklı, bol kazançlı günler dilerim. Lütfen yorumlarınız, beğenilerinizle bize destek olmaya devam ediniz. Buradaki bilgileri de bir yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Selamlar, saygılar hepinize.